İki bloklu bir sitemizin çevre düzenlemesi ne başladık. Bahçe duvarları, altyapı. Burada şöyle yerimiz kot farkı var yolla site girişi arasında bir metre yaklaşık. O yüzden sitenin giriş kısmına yüksek bir perde çakmamız gerekiyor ki yoldan gelecek olan toprağa, dirence karşı koyması için. Şurada işaret demişiz. Site içerisindeki kod çizgimiz ve yol kod çizgimiz nivoyla yoldan kodumuzu okuduk. Buradan da bahçe site içerisindeki kodumuz şu dolgu yapılacak yer alıp buraya işaretledik. Yaklaşık bir metre bir kot farkı var. O yüzden buraya bir perde tutacağız. Buradaki toprağın kaymasını engellemek için. Ve dikkat edin, şurada bahçe duvarlarımızın izolasyonunu da, site içerisindeki izolasyonunu da tamamladık. Şöyle bir yüksekte kod farkına göre yaptık ki buradan e, izolasyonu herhangi bir suyun geçişini engellemek için dışarıdan ve içeriden e, koruma amacıyla perdenin birleşim kısımlarını.